Gece video çekeceğim. Gecede saat gece şu an 9:23 ve ben Granny Chapter 2 Chapter 5 oynamayı düşünmüyorum. Çünkü bakın dışarı çok gece arkadaşlar. Ben ablamın yanına geleceğim. Arkadaşlar ne oynasam?
Çay içtin mi?
Evet, bir tane içtim. Arkadaşlar Brawl Stars'a girdim. Gece de Brawl Stars'a girince Süper konuşuyor ona bakacağım. Arkadaşlar gecenin köründe size video çekiyorum. Bir abone.
Gecenin körü mü? Saat daha 9 sadece.
Arkadaşlar bir beğeni çok görmeyin. Ya da abone veya like.
Ama yorum atın yani önemlisi.
Evet.
Sizden yorumdan başka bir şey istemiyorum.
Evet arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bir de ezan okunuyor.
Çünkü
Bir anda bir şey çıkabilir önümüze. Çok korkabiliriz yani.
evet.
Hayır, Brawl Stars.
Arkadaşlar böyle benim bir tane bütün karakter böyle ağzı herhalde. Benim de bak oluyor mesela.
Benimki de. Evet arkadaşlar. Ben bugün Mr.
Bak.
P. Tamam oğlum.
Another day, another life saved.
Oğlum Mr. P. Ben Spike'ı
Arkadaşlar lütfen, lütfen bize like.
normal kostümler. Karanlıklar bir şey diyor. Dur. Kostümler.
Normal kostüm
Dur. Simgesi. Dur. Kostümler. Hayır. Dur, emojiler. Nerede? Emojiler. Emojiler. Heh, bunlar. Arkadaşlar.
Turuncu. Evet. Yani turuncuyu da konuşuyor. Neden kendisi konuşuyor?
Sessiz konuşma. Arkadaşlar çok tırsma değil yani arkadaşlar. Her an her şey olabilir.
Evet. Ya biraz sonra ne oldu?
I might be slow, but I can sure make it snow. Off I go.
Şimdi girdik.
What does this button do?
Altınımızı da aldık. Gidelim.
Maça geçtim. Arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar. O kadar yol geldim.
Evet arkadaşlar, ablamla Mario oynuyorum. O da kanal açsın mı? Yorumlara yazın.
Off I go.
Böyle tekrar videosu falan böyle bir sürü video çekeceğim.
Evet. Toka baka.
Yani siz yani açayım mı açmayayım siz bilin.
Evet.
Oh dear.
Arkadaşlar öldüm. Bugün bir kaç arkadaşlar, bugün bir 5-6 video çekmişimdir.
Evet bak çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Lütfen bir like ve bir yorumu çekin. Evet.
Abone olmasanız da. Evet. Abone, yorum, like.
Evet. Hepsinden bir tane istiyoruz ama yani
Evet.
evet.
Evet. Arkadaşlar çok tırsmaya başladım.
Ya sen niye tutuyorsun ya?
Evet. Arkadaşlar tırsmadım değil bu arada. Saat gecenin kaçı biliyor musunuz? Ya bir kere ablamla gece 3'te kalktım. Brawl Stars'a girdik.
Aha kale gece 3'te kalktım.
Kalktık ya biz gece 3'te.
Aha kale gece 3'te
Ben Brawl Stars oynadım ya. Hayır, gece 2 falandı. 2-1'lerdeydi. Herhalde kalktık ablamla Brawl Stars'a baktık biz.
Yalan
Evet arkadaşlar.
Yalan.
Spike konuşuyor diyorlar ama yalan arkadaşlar.
Eskiden sonra. Eskiden oynardım.
Evet. Biz oynamadığımız için. Biz bu oyuna 2023'lerde başladık.
Ben aslında 2023'te başladım.
Evet.
Sonra dedim tablete şifre koydum. Sonra
Sonra sen de şifreyi unuttun
evet, şifre koydum. Bir sürü şifre koydum. Hepsi bütün kafamda kalmadı. Bir de deftere yazdım bir tane. O deftere bayağı yazdım. Birkaç gün bekledim. Sonra açılmayınca bir de arkadaşlar şey yaptılar.
Arkadaşlar. Evet. Tableti sıfırladı arkadaşlar. Sonra ablam Brawl Stars hesabı full silindi.
Aynen gitti. Hepsi gitti arkadaşlar.
Evet. Efsanevi karakterimiz
Üzüldüyseniz bize bir like atın.
Evet arkadaşlar, gece 3 videomuz bitti.
Ve bir yorum.
Görüşürüz.
Gece 3 değil bu arada arkadaşlar. Bay bay yapayım ben de.
Bay bay arkadaşlar.
Bay arkadaşlar. Görmedim. Ben de yapayım. Görüşürüz.